Böreğimiz de güzel oldu. Maydanozlu, peynirli, tereyağlı. Yaptım bunu. Songül kızımın canı çekmiş. Yarın gidiyor Allah izin verirse. Onu otokara gidip oradan yolcu edeceğim. Yarın bu zaman Allah nasip ederse evinde. Cuma günü de Emine gidiyor. Yalnız kalacağım. Bilmiyorum oğlum gelir mi gelmez mi onu da bilmiyorum. Ne bileyim ben ya, içim yine doluyor yavaş yavaş. Emine gittikten sonra 3 hafta sonra da biz gidiyoruz ayın 4'ünde. Ne bileyim bu sene de böyle oldu. Sağlık olsun. Ne yapalım? Ne yapalım? Ah anam ah. Bizim Nebahat namazı kıldı daha biz gideceğiz. Böyle kapatayım da gideyim. O için çekene kadar ben namazı kılayım. Ne oldu git bak.
Ne?
Bak bak mı yazdı mı? Bak. Şöyle.
Bakmamış ya.
Bakmamış mı?
Yok.
Allah Allah.
Hı.
<laughs> Hadi bakalım çek. Allah abi çek. Bacıların hası. <coughs> Ay soğuk suyu çok içiyorum ya. Vallahi dayanamıyorum. Soğuk suyu gördüm içiyorum. Ondan sonra öksürüyorum. Mis oldu mis. Su böreği. Oh. Bir ara da baklava yapayım ya. Nebahat. Bakkala gideceğim ya.
Hı.
Yufka alayım. Ceviz var zaten. Biraz daha alayım. Hani orada ceviz içi var ya. Sakın unutturma tamam mı? Baklava yapayım ben. Gerçekten. Ben tatlı çok seviyorum. Helva yapacağım daha. Baklava yapacağım.
Bacıma yapayım da tatlı tatlı yesin. Tansiyonu yok senin değil mi?
Tansiyon, hipertansiyon var.
Şekeri. Oo.
İniyor çıkıyor.
Hem de hiper.
Aha.
Hiper mi süper mi?
İniyor çıkıyor işte.
Allah'a şükür yok ya. Daha olma.
Sinirlenince çok çıkıyor, üzülünce çok çıkıyor.
He, olmasın. Kimsenin olmasın, hiç kimsenin.
Olmasın da işte.
Vallahi.
Oldu mu oluyor.
Ben de bir huyum var sadece, haklı olduğumu çok sinirleniyorum.
Tabii tabii.
Tabii tabii. Ay seni tabii tabii ne.
Evet.
Ay Nebat vallahi güldürüyorsun beni ya. Allah da seni güldürsün bacım. Oh.
Amin hepimize.
Bak ne güzel bak, görüyor musun Nebat? Bak bak bak. Bak. Görüyor musun maydanozlarına, peynirine, bacıma koyayım diye. Güzel güne ye bacım. Karnına kadar ye. Tamam mı?
Ya ya.
Oh. Canım bacım. Bir düşün. Canım. Hı. Şöyle. Bu üç tane bana yeter. Eniştene de bir tane mi koysak acaba? Ne var? Ona bir tane yeter. Kudurur kudurur. Kendisine çok koymuş da der. Kudurur. Bunlar da kızlarım. Gelince yesinler. Hadi bakalım çayları doldurayım. Şöyle. Bak.
İkisi de bakmıyor. Sanki ne var? Başka zaman ellerinden düşmez telefon.
Ya işte iş olsun.
He.
Ya.
Sanki ne yapıyorlar? Oturuyorlar bir yerde.
Ah anam ah ah babam ah. Hı. Çayını ağzına kadar dolduruyorum Nebahat ona göre.
Oldu.
Yarım doldurdu deme bana, tamam.
Oldu.
Kendiminkini sonra dolduracağım.
Neyse Songül gördü ha bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Çatalları koyayım. Üç tane. Üçümüze üç tane. Kızlar geldi mi onları ayrı hazırlarım. Eniştenin çayını da götüreyim ben. Şöyle koyayım şunu da soğumasın. Hı.
Onun girmeye niyeti yok. O daha yeni oturmuşlar.
Hadi bacım hadi. Çay soğuyor.
Dolaşmışlar.
Hadi güzel bacım.
Biz de onları bekleyecek misin?
Canımın içi hadi. Gel.
Tabii tabii.
Dur. Daha çayımı koymadım dur. Halil abi. Çayımı doldurayım geliyorum. Benimkisi demli olacak. Demli içeyim ki iyice sinirliyim. Oh. Çay da güzel oldu. Mevlana çayı. Tavşan kanı gibi. Komşumu da çağırsam iyi olur vallahi ya. Telefon edeyim onu da çağırayım. Hep birlikte bir güzel içeriz yeriz. Oh. Şuradan üzüm de alayım ben ya.
Camı da örteyim de. Çok soğuk. Rüzgar var bayağı.
MasterChef sezonu bugün itibariyle sona erdi.
Hadi güzel bacım, baktın mı tadına? Hadi bacıların hacısı.
Ülkemizin girdim.
Kim?
Tatlısı.
İlerledim, yedeklerden geldim.
Tabii tabii.
Biraz da kullanıyoruz zaten.
<laughs> Ne dedin sen?
Kim nasıl anlayamadım.
Ne dedin bana?
Tabii tabii.
Ha senin tabii tabii ne? Ramazan duymasın onu. Ha, ağzına ezber eder.
Ölen kim ya? Bir dakika anlayamadım.
<coughs> Ay.
Öyledir zaten.
Ölen kim ölen?
Kim ölmüş?
He? Ne ölmesi? Kim? He? Ay ışık da çok kör ha.
Ha.
Evet, bu ne ya?
Değil mi? Hiç sevmiyorum.
Hiç sevmiyorum.
Ruhum sıkılıyor böyle karanlık şeyden.
Mutfağın öyle, bura öyle.
Aynen öyle cimri adam.
Beni kim zannettin beni?
He.